Gerçekten Hazreti İbrahim iddia edildiği gibi Kur'an-ı Kerim'de bir düşünce ameliyesi üreterek Rabbine ulaşma yolculuğu mu yaşıyor? Yoksa burada yine tefsirde çok sık rastlaşmış olduğumuz böyle meşhur olanın devamlı doğru olandan yani uzak düşmesinin çok sık örneklerini görüyoruz ya. Acaba bu da yine onlardan bir tanesi mi? Bakalım buna dair neler söyleyebileceğiz. Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Meşhur olan doğru olandır kuralını bugün bir kez daha zorlayacağız. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de Hazreti İbrahim'in işte Rabbini arayarak, bir nevi işte böyle gözlemleyerek, felsefe yaparak, düşünce üreterek bulduğuna dair böyle genel bir kanaat var. Ben de kelamın, düşünmenin efendim ne kadar önemli olduğunu vurgulayan bir arkadaşınız olarak tabii ki bu ayetler benim de çok fazla işime gelmiş olmalı ve ben de bunları böyle anlamalıyım diye bekliyor olabilirsiniz ama hayır, bugün <laughs> beklenenin aksine bir şey yapacağız. Gerçekten Hazreti İbrahim iddia edildiği gibi Kur'an-ı Kerim'de bir düşünce ameliyesi üreterek Rabbine ulaşma yolculuğu mu yaşıyor? Yoksa burada yine tefsirde çok sık rastlaşmış olduğumuz böyle meşhur olanın devamlı doğru olandan yani uzak düşmesinin çok sık örneklerini görüyoruz ya. Acaba bu da yine onlardan bir tanesi mi? Bakalım buna dair neler söyleyebileceğiz? Buna dair bir fikir yolculuğu yapacağız arkadaşlar. Şimdi söz konusu ayetler En'am suresinin 76. ayetiyle başlıyor. Mealinden okuyacağım, Arapça orijinalini okumadan. Gecenin karanlığı onu kaplayınca bir yıldız gördü. Rabbim budur dedi. Yıldız batınca da batanları sevmem dedi. Ayı doğarken görünce Rabbim budur dedi. O da batınca Rabbim bana doğru yolu göstermezse elbette yolunu şaşırmış kimselerden olurum dedi. 78. Güneşi doğarken görünce Rabbim budur, zira bu daha büyük dedi. O da batınca dedi ki ey kavmim, ben sizin Allah'a ortak koştuğunuz şeylerden uzağım. Ben onun birliğine inanarak yüzümü gökleri ve yeri yoktan yaratana çevirdim ve ben müşriklerden değilim. Kıssa efendim biraz daha devam ediyor ama bu kadarlığı en azından bize ne ifade ediyor? Öncelikle bir yıldız görüyor. Bu sıradan bir yıldız olmasa gerek. Gökte belirgin bir yıldız. Belki bir işte gezegen dediğimiz Jüpiter gibi bir yıldız. Sonra ayı, sonra güneşi görüyor. Daha sonradan bunların hiçbirisinin Rabbi olmadığını idrak edip daha sonradan Rabbine ulaştığı gibisinden bir mevzu anlatılıyor. Şimdi tabii böylesine Kur'an'ı yani sathi diyelim bir okuma bizim böyle bir fikre kapılmamıza tabii ki yol açabilir. Bunda pek garipsenecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ancak Yani biraz daha Kur'an'ın siyakı diyorum devamlı. Ayetlerin kendi geliş bütünlüğü içerisinde ve o pasajların birbiriyle olan irtibatları gözetilerek okunduğu takdirde bize gerçek anlamın ne olduğuna dair çok yeterli ve sahici işaretleri bulabiliriz arkadaşlar. Bu çok önemli bir konu ve ben bunu önümüzdeki günlerde çok detaylı örnekler üzerinden inşallah uzun uzun derslerini yapacağım. Benim bahsetmiş olduğum siyak arkadaşlar öylesine basit bir şekilde yani anlaşılacak bir şey değil. Yani bazen kıssanın ta başına, yani surenin ta başına kadar dönmeyi gerektirecek kadar biraz yorucu da bir uğraş. Ve kesinlikle arkadaşlar bağlam demek değil. Yani şu anlamıyla işte ayetlerin esbab-ı nüzulünü dikkate alalım gibisinden, esbab-ı nüzul ayetleri anlamada bize çok yardımcı olur gibisinden böyle eskiden beri kulağımıza doldurulan bir takım fikirler var. Bunlarla hiç alakası olmayan bir mevzu. Ayetlerin kendi belagi bağlantılarını yakalayabilerek tamamen Kur'an'ın kendisine odaklanarak aslında ne esbab-ı nüzule müracaat ederek ne yani burada işte dış kaynaklara işte çok fazla atıflar yaparak anlaşılabilen bir metin değil. Doğrusu öyle bir metin olsaydı zaten yani Kur'an-ı Kerim'in böylesine büyük bir belagi eser olmasını da pek iddia etmememiz gerektiğini düşünüyorum. Neyse, bu ayrı bir bahis nispeten. Şimdi burada sormamız gereken birkaç tane soru var. Öncelikle bu soruları soralım ve bu sorulardan sonra acaba hala zihnimizde evet İbrahim Aleyhisselam yıldıza baktı, aya baktı, işte güneşe baktı, sonunda Rabbini buldu gibisinden bir yolculuk yaşadı mı yaşamadı mı konusunda yeniden bir düşünelim. Bir defa yani şöyle bir gariplik var. Sanki yani ilk defa ayla karşılaşan veya aydan evvel mesela öncelikle efendim dikkati bir yıldıza çekilen, ayı henüz hiç görmemiş, güneşi de henüz hiç görmemiş, işte bir insan profiliyle karşı karşıya kaldığımız düşünülüyor. Çok enteresan bir şekilde tefsirlerde bunlara ait kıssalara da rastlayabiliyoruz. İşte akşam vakti işte ilk güneş battığında çoban yıldızını gördü, sonra ayı gördü, sonra sabahleyin güneşi gördü vesaire gibisinden. Yani şu anda ayla, güneşle, yıldızla hiç karşılaşmamış bir insan ilk defa karşılaşıyor, bir şaşkınlığa uğruyor. İşte mağaradan yeni çıkmış gibisinden bir böyle bir kurguyla karşılaşıyoruz. Bir defa böyle bir kurgu gerçekten çok garip bir kurgu. Evet, neden garip bir kurgu? Bir defa Kur'an-ı Kerim'in bu ayetlerinin hemen öncesindeki ayetler böyle bir kurgunun çok zayıf bir şey olduğunu, yani Hz. İbrahim'in gün yüzü görmemiş, böyle o zamana kadar tırnak içerisinde kendi mağarasında yaşamış bir genç olduğu fikriyle baştan aşağı uyuşmayan. Mesela böyle garip Rivayetleri biz tefsirlerde bu arada söyleyeyim çok sık rastlayabiliyoruz. Bunu uyarayım. Ama lütfen rastlamış olduğunuz bu rivayetler madem bu tefsirde o tefsirde vardır, demek ki dikkate alınmalıdır. Bu arkadaşlar bu alanlarda uzmanlık sahibi olanlar, belli bir tefsir melekesi kesbetmiş insanların ayırmakta çok zorlanmayacağı malzemeler olduğunu söyleyebilirim. Ama yine de söyleyeyim ya, bu tefsir melekesi de doğrusu öyle çok kolay da kesbedilmiyor. Çünkü bunun ardında böyle çok büyük psikolojik engeller de var. Nasıl yani şimdi biz yani esbab-ı nüzul rivayetlerine yani biraz böyle mesafeli yaklaşırsak gibisinden biraz olay büyüdüğünde bu psikolojik engel aşılamıyor. Dolayısıyla nerede, ne zaman, nasıl şekilde bunlar kullanılacak çok bilinmiyor. Şimdi birinci problem bu. Ona yeniden döneceğim biraz daha detaylı olarak. İkinci olarak şimdi dikkat ederseniz burada ayın Rabbi olmadığını batınca anlıyor. Felemma efele. Ve şöyle bir şey diyor bakın. Bu ayı sevmedim demiyor. Batanları sevmem. Batanları sevmem dedi. Yıldız batınca. Batan, kaybolan, fani olanı sevmem. Yani bu külli kaideyi dikkat ederseniz Hazreti İbrahim bir mantıksal şey olarak söylüyor. Yani bu yıldızı sevmedim gibisinden cüzi bir önerme yok burada. Demek ki külli bir kaziyeden, önermeden hareket ediyor. Batanları sevmem. Kim batarsa batsın. Güzel. Ama bunu söyleyen psikoloji biraz sonra ayı görünce bu kaideyi unutuyor adeta. Yani ayın bir gök cismi olduğunu, hareket ettiğini fark edemeyecek mi? Yani efendim bu sefer aydaki görmüş olduğu aynı olayın benzeri bu sefer doğduğu anda güneşi de gördüğüne göre hareket eden, işte değişen, biraz sonra onu da batacağı herkesin takdirinde bildiği bir mevzu olan güneşi gördüğünde de aynı şekilde hareket ediyor. Dolayısıyla burada aslında bir tedrici olarak Hazreti İbrahim'in yani bu da değil, o da değil, olamaz gibisinden bir düşünce üretiminden daha ziyade, çünkü asla daha birinci basamakta batanları sevmem diyen bir zattan asla bekleyemeyeceğimiz bir tepki ikinci, üçüncü basamakta nasıl görmeliyiz? Yani bunu biz en son güneş kısmında görseydik hadi neyse. Yani daha yıldızı gördüğünde batanları sevmem diyen bir zat aya ve güneşe geldiğinde belki de onlara ihtimal vermiştir gibisinden diyoruz. Dolayısıyla bir defa bu akış kesinlikle böyle bir fikri yolculuğun aslında Hazreti İbrahim tarafından yapılmadığını bize söylüyor. Bu bir. Olayı son derece zayıflar. İkinci olarak arkadaşlar kıssanın hemen bir ayet öncesine bakacağız. Orada Hazreti İbrahim'in babasıyla olan bir diyaloğu var. 74. ayete. İbrahim babası Azer'e efendim putları tanrılar mı sayıyorsun? Doğrusu ben seni ve kavmini apaçık bir sapkınlık içinde görüyorum demişti. Biliyorsunuz ki İbrahim Aleyhisselam daha gençken işte Bu insanların puta tapmasına son derece karşı çıkmış, kavminden devamlı ayrı düşmüş. İşte bir gün onlar bir yere giderlerken bunların hepsini kırmış, en büyüklerine işte baltayı asmış falan filan. Başı bayağı bu işlerle belaya girmiş bir genç. Şimdi gençliğinden beri, daha ilk çağlarından beri böyle yapmış bizzat. Bakın kıssanın öncesinde de İbrahim zaten daha ay, güneş vesaireyi dert etmeden babasıyla efendim, bu arada Azer'in onun hakiki babası olmadığına dair ileride bir açıklama da yapacağım. Putları tanrılar mı sayıyorsun diye onunla ters düşüyor. Yani ve böyle bir zihin daha sonra gökte gördüğü bir cismin Rab olabileceğini düşünüyor. Bu da son derece absürt bir beklenti. Yani Hazreti İbrahim oldukça zeki anlaşılan, yani kavminin o büyük geleneğine karşı çıkabilmesinden anlayın. Daha genç yaşında yani. Bir dakika yani burada bir yanlış var. Hayat tecrübesi yok ama anlıyor ki burada bir yanlış yapıyorsunuz. Siz saçma sapan putlara tapıyorsunuz. Bir defa cesareti, idraki onun ne kadar büyük bir kabiliyete, zekaya sahip olduğunu gösteriyor. Bunu söyleyen bir zatın efendim biraz sonra gökte görmüş olduğu ay güneşle bir şüphe içerisine girmesini beklemek konuyu yine pek doğru anlaşılmadığını gösteren başka bir olay. Şimdi kıssanın bitişine bakıyoruz arkadaşlar. Burada da bakın 83. ayette diyor ki ve tilke huccetuna ateynaha İbrahim ala kavmih nerfa'u derecati men neşâ. Yani istediğimiz kişiyi çok yüce derecelere çıkarırız. İnne rabbeke hakimun alim. Ve Allah Teala hikmet ve ilimden bahsediyor burada. Şimdi işte bunlar kavmine karşı İbrahim'e verdiğimiz delillerimizdendir. Bakın mesela Türkçe'de burada mealle gittiğimizde ayetteki o incelik mesela hemen kayboluyor. Mesela beyine kelimesi geçseydi büyük ihtimal yine Türkçe'ye delil diye çevirecektik. Belki ayet kelimesi geçseydi yine delil diye çevirecektik. Başka kelimeler geçseydi yine belki delil diye çevirecektik. Burada hüccet kelimesi geçmiş, yine delil diye çevirmişiz. Halbuki her birinin farklı bir kullanımı var mesela. Burada hüccet mesela bir kişiyle münazara yaptığınızda, ilmi bir şekilde tartıştığınızda karşıdaki insanı susturacak baptan bir hüccettir. Şimdi tilke hüccetüne dediğimizde burada Hazreti İbrahim'in kavmiyle yapmış olduğu az önceki münazaraya atıf yapılıyor. Yani Allah Teala diyor ki işte biz İbrahim'e bakın bu yıldızdır ama battı. Ben batanları sevmem. Bakın daha ilk başta bunu unutmayın. Yıldızda karakterini ve nasıl davranacağını zaten bize bildirdi. Ben batanları sevmem diye bir genel kaide koydu ortaya. Ay ve güneşe gelince beklemesini niye bekleyelim Hazreti İbrahim'in? Yani putları ilah mı ediniyorsunuz, ne saçma işler yapıyorsunuz diyen bir zatın ay ve güneşin hareketlerine göre ne yapacağını düşündüğünü ve ayı dünyada ilk defa gördüğünü falan varsaymak kadar absürt şeylere gidiyorsunuz.
Eğer siyakı korumazsanız. Şimdi burada Allah Teala da kıssanın sonunda diyor ki biz bu şekilde münazara ederek kavminin yanlış bir yola sevk olunduklarını İbrahim'e bu delillerle onlara gösterdik. Yani İbrahim'in eline bu delilleri verdik ki kavmini bu şekilde tartışmada alt edebilsin, onlara yanlışlarını bu şekliyle gösterebilsin. Hüccetin anlamı budur. Mesela Gazali'ye niye Hüccetül İslam deniliyor? Niye Delilül İslam denmiyor? Hüccet yani karşıdaki herhangi bir gayrimüslime İslam'ın hak olduğunu gösterebilecek kudrette bir alim olduğundan dolayı adına Hüccetül İslam deniliyor. Evet, Delilül İslam gibi bir lakap yok mesela. Şimdi dolayısıyla arkadaşlar kıssanın başındaki özetle söyleyecek olursak Hazreti İbrahim'in babasıyla yapmış oldukları tartışmadan sonra bu münazarayı yaşaması, bu münazaradan sonra Allah Teala'nın işte bizim bu İbrahim'e verdiğimiz delil sayesinde İbrahim kavmine galip geldi şeklindeki ifade ve kıssanın içerisinde daha en başta Hazreti İbrahim'in koymuş olduğu külli kaide bize şunu gösteriyor. Aslında burada Hazreti İbrahim'in yıldıza, güneşe, aya bakarak bunlar olamaz, demek ki benim Rabbim o zaman bu gökleri ve yeri yaratan zattır gibisinden bir anlayış doğrusu bir peygamber, Hazreti İbrahim gibi bir peygamberin zaten yani karakterine ve derecesine, böylesine bir zekaya da doğrusu çok uygun düşmüyor. Dolayısıyla ne dememiz lazım? Meşhur olan doğru olandır kuralı bizi yanıltmamalı. Biz Kur'an'ı işte esbab-ı nüzulü vesaire bunlara çok fazla dikkat etmeden evvel emirde yani bunlardan da ikinci, üçüncü mertebede yine bakılabilir ama evvel emirde başıyla, sonuyla, gidişatıyla ve kıssanın genel amacıyla, Kur'an'ın genel amacıyla bunların hepsini göz önüne alarak Kur'an'ı kendi iç bütünlüğü içerisinde okuyabilme özelliğini, kabiliyetlerini kazanabilmeliyiz. Bunu başardığımız takdirde artık tefsirde ya hocam o tefsir böyle demiş, bu tefsir böyle demiş, işte ben ne yapacağım bir türlü karar veremedim gibisinden sorunların emin olun 10'dan 8'i çözülecektir. Bazı ayetleri çözmekte uzmanları dahi zorlanabilir, olabilir. Kur'an'da böyle zor yapılı pasajlar, ayetler yok değil. Bunu inkar edemeyiz. Ama şöyle söyleyebilirim ki bu tarz bugün yapılan yani ortaya çıkan kafa karışıklıklarının önemli bir kısmı aslında Kur'an'ı kendi yapısı, mahiyeti çerçevesinde nasıl okuyacağımıza dair derli toplu bir bakış açımızın olmamasından kaynaklanıyor. Umarım Allah nasip ederse bu derli toplu bakışı kazanmak adına ben bu konuda birkaç tane gerek video olabilir, gerek telif olabilir, yayın yapmayı düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. Bence güzel bir ders olabilir bu. Buradan kıssadan gerekli hisseyi alırsak diğer mevzulara da tatbik edebiliriz diye düşünüyorum. Hoşça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Konuyla alakalı yorumlarınız, fikirleriniz, itirazlarınız arkadaşlar hepsini bekliyoruz. Onlardan da çok güzel geri dönüşler oluyor ve biz Böylece yeni düşüncelere, yeni itirazlara maruz kalınca, bunlarla karşılaşınca bunlara yönelik araştırmalar yapıyoruz. O yüzden bekliyoruz yorumlarınızı, değerlendirmelerinizi, itirazlarınızı, eleştirilerinizi. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.